Ulan Seyfi, insan gelmeden bir arar be. Hayret bir adamsın sen ya. Necla, beklemiyordum seni. Aramadan gelmezdin.
Ya Bakır, burada böyle durup saçmalayacak mıyız? Benim içkiye ihtiyacım var.
Necla.
Ama içki kalmamış gibi görünüyor.
Necla. Necla. Necla dur.
Bodrum'a yolculuk ne zaman? Ya da Çeşme. Çeşme için daha trend diyorlar ha? Alaçatı, Marmaris, Datça, Kaş, Kalkan ha?
Necla, bir dakika.
Ben dağdan başka bir yere kımıldayamam nasıl olsa. Yani aradığında ben dağdayım. Lazım olduğunda ben dağdayım. Yani ben hep dağdayım Bakır. Sen nereye? Bodrum, Kuşadası, ha?
Necla. Yeter.
Benim kıskançlık krizine girmem gerekiyor değil. Sonra da yukarı çıkıp o kadına saldırmam gerekiyor ha? Bulunmaz erkek. Tan dünyamızın büyük yakışıklısı Bakır.
Necla. Tamam.
Benim ağlamam zırlamam gerekiyor değil. Sonra da senin beni tekrar kandırman gerekiyor. Sonra da benim onun kalktığı yere tekrar yatmam gerekiyor ha? Beli silahlı, eli tesbihli, Bodrum yolcusu Bakır.
Ama kıskanmıyorum. Dikkat ediyorsun değil mi? Hiç kıskanmıyorum. Senin içkili, otlu ağzını öpmek için can atmıyorum. Kadın seni elimden aldığı için dövünmüyorum. Çünkü lanet olsun. Bırak alsın. Alsın ve bir daha da geri vermesin. Umurumda bile değil.
Kes sesini kadın!
Biliyorsun değil. O el inerse seni öldürürüm. Hem de çok kolay öldürürüm Bakır. Seni bir böcek öldürür gibi öldürürüm. İnan. Yarın sınırdan geçecek silahlarla ilgili konuşacağız. Sabah erken.
Necla. Necla. Gitme.
Beraber olduğum adamın yatağında başka bir kadın buluyorum. Ve bende hiçbir şey değişmiyor. Ne kadar ilginç değil.
Lanet olsun.
İçki iyi gelir diye düşündüm.